Ulu Ulubatlı'nın elinde Çanakkale cihadının yılında zemin kan kırmızı ay yıldızı ak o mübarek bayrak işte bu bayrak Resul'ün övgüsünü kazanmıştı düşmanları narıyla yanmıştı Viyana önlerine dayanmıştı zemin kan kırmızı ay yıldızı ak o mübarek bayrak işte bu bayrak Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha Yemen çöllerinde sığınak vaha, gönderlerinden içinmedi daha. Zemin kan kırmızı ay yıldız ak. o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay yıldız bu, örtüsü kızıl elmanın, özel harekatçı bu, doluğunda Murat Alman'ın, özel hareket olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda, gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir! Allah'u Allah Ekber! Tekbir! Allah'u Ekber! Tekbir! Allah'u Allah Allah Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allah'u Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allah'u Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allah'u Ekber! Allah bismillah. Allah Ağzına sağlık. Allah'a sağlık. <laughs>